Yukarıdan keselim. Buraları çek gel. Yarıyı geçtim. Yarıyı geçtiği zaman yüksek. Ha, çivi de oluyor diyor, hoş gene olur. Böyle olmaz.
Cümleten selamünaleyküm, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. İnşaattan yeni bir videoyla beraberiz. Çatının şekli oluştu. Artık beşi onları çakılmaya başladı. Ondan sonra çıta, saç. Bakalım, güzel çatımız gerçekten çok güzel oluyor. Hem kullanışlı bir çatı olacak, hem manzaralı pencereler var. Dört tarafı pencere. Dediğimiz gibi önce anlatmıştım sular köşeye gelecek diye. Yan taraflardan hiç su akmayacak. Şöyle yukarıdan bir bakalım. Şekli oluşunca ortaya çıktı. Şöyle net belli oldu artık. Şuradaki saçlar şu şekilde çakılacak. Buradakiler de böyle. Çukurun içine su birikecek. Babamdan şöyle gelecek. Aynı zamanda bu tarafta diğer köşede sadece köşelere meyilli olacak. Ortalar yüksek oldu. Hem buradan böyle yüksek hem de buradan karşıya. Ortalarda da hem malzeme koyabilmek için hem de küçük bir oda yapılabilir. Bölme yapılabilir. Kalabalık zamanlarda kalmak için bir yerde çıktı bize. Eline koluna sağlık babamın, gerçekten çatı çok güzel oldu, evde öyle. Evet, bir tarafın beşi onu bitti. Bir köşe bu şekilde üstüne çıta yapılacak. Sonra sacı. Sadece sacı kalacak. Şu kenarların boyu bir seksen. Ortanın kenarlarının. Şurası da aynı şekilde. Bu ikisinin arası sona kadar bu şekilde koridor gidiyor. Bitişe kadar. Aynı şekilde şu karşılarda öyle.
Yani şu arayla şu ara bize çok geniş bir alan kalıyor. Çatının bu şeklinden dolayı. Yan olsaydı sadece sadece ortadan bir koridor gidecekti. Şimdi iki taraflı koridor gidiyor. Yani malzeme olsun. Malzemeye gerek yok. Malzemeye üst katta mesela kalabalık olduğu zaman neredeyse bir ev de üst katta olmuş oluyor. Böldüğümüz zaman Rabbimin izniyle güzel oluyor. Pencere üstlerinde çok soran vardı. Onu da bahsedelim kısaca. Yani şu şunların sağlam olmadığını yoruma yazanlar vardı. Bunun üstünde duvarımız çift duvar oldu. Yani iki duvar oldu. Üstünde kalın lente geçiyor. Bu sadece bir sıra pencere üstündeki tuğlalar şu an desteği çekilmiş şekilde duruyor. Çünkü bunları ters koyduk. Boşlukları yukarıya doğru baktı. Yukarıdan lentenin betonu da girdi içine. Şu an boşta, yani altında bir destek bir şey yok. O şekilde duruyor. Zaten bunların bir yükü de yok. Üstüne yük binmiyor bunların. Yük lenteye biniyor. Oradaki iki üç tane tuğla boşta duruyor şu an. Yani üstüne yük binse zaten durmaz o. Tek sıra durur mu? Yük lentede, demirli lente var üstünde. Her tarafı dolanıyor bu lente. Şu tek sırada boşta duruyor o şekilde. Yani şu an çeksen çıkmaz, o imkanı yok, çıkmaz. Ancak kırman gerekiyor.
Ağırlık üst taraftaki lentede lentede boydan boya gittiği için bunların bir ağırlığı şeyi yok. Ha, bazısında hafif bir santimlik bir kayma var. O sıvayla düzelteceğiz o. Şöyle bakınca kimisinde yarım santim bir santim bir kayma var. Hani onu altına desteğe vururken tahta koyduğumuzda olmuş. O bir şey değil, sıkıntı değil. Onu da anlatayım dedim. Evet. Penceremizde, manzaramızda mükemmel gerçekten. Rabbime şükürler olsun. Ortadan bu tarafın beş onlar, beşi onları gitti.
Çaya bu kanal makamı inşaatçının, inşaatçının masası mobilyası pirketten olur.
En iyisi ya.
Vallahi bak. Şöyle de bir batıralım çocuklar. Hı. Bugün dört beş gündür en sıcak bugün var. Önce lan bilen bölüme girdi ya soğukta. Gece ayağı vura vura.
Gece eksiye düşmeye başladı. Gündüz de yirmi beş yirmi yedi dereceyi buluyor.
yirmi üç derece. Gel gel.
Ya oraya gel. Ama kafayı, kafayı gözünü yaptın ya.
Çay içmeye gelsen gel.
Ne yapmışım?
Kar
Kayamış.
Ağaç tozu mu olmuş?
Hoca buraya gelecek de diyor. Çıkmasını yerindekine verin.
Kim o?
Hacı hacı. Hacı enişte.
Anahtar getirmiş orada anahtar.
Ne anahtar? Nere?
Hava yok. Hava yok.
Abi şuranın mı?
Yarıdan öbür taraf bitti. Bu tarafa geçtik. Şu ön tarafta küçük bir terasımız var. İleride bakacağız, aşağı taraftaki balkon tabi böyle kalmayacak ama ona ileride durumumuz oldukça şöyle ön tarafa doğru çıkartacağız. Aşağısı da kümes olur. Eşya koyarız. Bunun üstüne beşe beşler çakılacak şu şekilde. Bu tarafta şöyle. Saçlar buranınki şöyle gelecek. Şu tarafınki de böyle gelecek. Yani su ortaya gelecek hep. Ev fikri ortaya çıktığından beri en büyük hayalim şuraya küçük bir soba. Evde biraz camımız var ikinci el aldığımız. Onlar yeterse ön tarafa kar yağarken şurada sobada çay.
Oturuyorum telefonu
En büyük hayalimden bir tanesi.
Evet, ikindin oldu. Son cephedeyiz artık. Maşallah. Öğlen sonu başladılar. Hemen hemen beş ona. beş on bitmek üzere. Evet. Mehmet Usta hiç parça artmıyor değil mi? <laughs> Parçalar da köşelere gidiyor. Bir önceki kesilenler bir sonraki köşeye gidiyor.
Yerini buluyor.
Yerini buluyor. Yani şu bölümlere, orta ve aşağı kısımlara neredeyse hiç parça atmıyor.
Bak. Önce yapmış da buraya koymayı, önce yapmış sonra buraya koymayı düşünmüş oğlum.
Evet. Baba maşallah var. Allah nazardan saklasın.
Abi. Adam önce çatı yapmış. Şimdi uğraştığı şey buraya koymaktan.
İlk önce aklımda yaptım diyor. Sonra buraya koydum diyor. on on artmamış. Yani neredeyse sıfıra yakın. beş onda fazla artmayacak gibi. Bakalım bitince belli olacak.
Böyle bir çakalım. Çivinin onu oradan oraya geçerken. Bura başkasının çatısı.
En son bittikten sonra yukarıdan da sağlamlanacak burası. Şuradan kirişin altından şuraya orta bölüme ağaç çakılacak. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle şuralardan ağaçlar gelecek.
otuz iki. Orada.
Ha.
İyi. Çok iyi bir adam. Şunu uğraşın. On beş iki vermiş. Böyle mi?
Son bölümde bitti. Rabbime şükürler olsun. Gerçekten efsane bir çatı oldu. Yani ileride sıkışılsa içeriye dört tane oda konulabilir küçük küçük.
Ali yarın ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız baba?
Kaldığımız yerden devam edeceğiz oğlum.
<laughs> Babam beni işletiyor. Yarın ne yapacağız biliyor musun dedi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz dedi. <laughs> Elinize kolunuza sağlık.
Bilmem.
Evet, maşallah çok güzel bir görüntüsü oldu. Çatıya artık bitişine fazla bir şey kalmadı. Tabi camlar şeyler ayarlanacak da onlar sonra. Yarın ağaç araları, kenarlar yapılacak. beşe beş gelecek. beşe beşte çaktıktan sonra bir iki gün içinde çinkoya nasip olursa başlanır. Gerçekten çok yakışacak. Rabbime şükürler olsun. Allah razı olsun babamla Mehmet'ten. Yardım eden herkesten. Videomuza da burada veda edelim. Çatı yapılış videosu oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.